Yüzümüzde varis olur mu? Maalesef varisler vücudumuzda her yerde görülebilir. Yüzdeki varisler daha çok burunda, burun kenarlarında, yanaklarda, çenede görülebilir. Bunların bir zararı var mıdır? Aslında bir zararı yoktur. Fakat siz heyecanlandığınızda, acele ettiğinizde hemen kızarır ve size estetik olarak kaygıya sokar. Peki bunların nedeni nedir? Normalde yaş aldıkça cildimizin incelmesi veya çok açık tenli olmamız ve biraz sonra anlatacağım bazı nedenlere dikkat etmememiz yüzümüzde varislerin çoğalmasına neden olur. Cilt altı dolgumuz normalde bunları gizler. Fakat zamanla bu dolgunun azalması da damarların cilde yakınlığını arttırır. Peki bu konuda nelere dikkat edelim? 1. Fazla güneş. Her zamanki gibi güneş cildimize maalesef zarar verir. Fazla güneşe maruz kalma, bazı ilaçların kullanımı, steroidler yine bahsettiğimiz ciltteki incelmeye neden olarak varisleri arttırır. Doğum kontrol hapları, kullanmak zorunda olduğumuz hormonlar yine damarlarda genişlemeye neden olarak yüzümüzde de varislerin artmasına neden olur. Normalde sıcak suyla banyo alışkanlığı, gereksiz haşin yaptığımız yüzümüze peeling işlemleri yine aynı şekilde cildimize hasar vererek varislere neden olur. Yüz varislerinin tedavisi var mıdır? Kesinlikle ciddi bir şikayet değildir ama eğer sizi rahatsız ediyorsa mutlaka tedavi ettirebilirsiniz. Bunlar da büyük olanlara skleroterapi dediğimiz çok ince bir iğneyle tuz içeren bir ilacı verip kapatmak veya termokoagülasyon işlemleri. Isı aracılığıyla bunlara küçük dokunuşlar yaparak o varislerden kurtulabilirsiniz. Bu konuda bir önemli nokta gül hastalığı dediğimiz rozea. Burada mutlaka cildiye hekimimize giderek bunun altındaki faktörleri ve oradan da destek almamız gerektiğini lütfen unutmayalım. Vücudunuzun hiçbir yerinde olduğu gibi yüzünüzde de varisi bulundurmayın. Onların hepsinden kurtulabilirsiniz.